Ormancılar ya da popüler adıyla baltacı adamlar dünyanın en tehlikeli işlerinden birini icra ediyorlar. En büyük ağaçları kesmek, bunu da güvenli bir şekilde yapmak zorundalar. Bu işi tabii ki para kazanmak için yapıyorlar. Ağaçları keserek kütükler haline getiriyor, sonra da kamyonlara yükleyip fabrikalara gönderiyorlar. Fakat günün birinde işleri her zamanki gibi olağan gitmeyecekti. Kestikleri ağacın içinde öyle bir şey bulacaklardı ki hayretler içinde kalacaklardı. Buldukları şey daha sonra tüm dünyayı şok edecek, insanların adeta aklını yitirmesine sebep olacaktı. Hikayenin asıl kısmına geçmeden hemen önce bize destek vermek ve videolarımızdan daha fazla kişinin haberdar olmasına yardım etmek isterseniz lütfen kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmayı unutmayın. Baltacılar Georgia'da bir kağıt fabrikası için çalışıyorlardı. Görevleri kağıt hamuru için ağaç kesmekti. 1980 yılında bir gün aynı sebeple fabrika yakınlarındaki bir ormanda standart işlerini yapmak, yani ağaç kesmek üzere işe koyuldular. Ortaya çıkaracakları gizli gerçekten tamamen habersizdiler. O gün kesecekleri ağaçların tümü kestane ağacıydı. Baltalarını vurmaya başladıklarında bir ağacın içinin boş olduğunu fark ettiler. Fakat bu kestane ağaçları için çok da anormal bir durum değildi. Kağıt üretimi için kaliteli bir ham madde sağladığı sürece bunun pek de bir önemi yoktu. Nihayet ağacı kesip yere yıkılmasını sağladılar. Kamyona yüklemek üzere ağacı parçalara ayırıp kütük haline getirmeleri gerekiyordu. Tam da bu sırada ağacın delik olan gövdesinin içinde bir şey fark ettiler. Daha yakından baktıklarında ise hepsi şok ve korku ile geri çekilmek zorunda kaldılar. Ağacın içinden onlara bakan bir yaratık vardı. Gördükleri bir iblisi ya da şeytanı andırıyordu. Korku ve paniği atlattıktan hemen sonra daha yakından bakmaya karar verdiler. Karşılarında gördükleri şey dişlerini göstererek hırlayan bir köpeğe aitti. Köpek adeta zaman içinde donmuş ve mumya haline gelmişti. Köpeğin bu hale nasıl geldiği büyük bir merak konusuydu. Fakat oduncular büyük bir ikilem içinde de kalmışlardı. Bu ağaç gövdesini kesmeleri gerekiyordu. Ama keserlerse bu sırrın çözülme şansı ortadan kalkacaktı. Kesmezlerse de para kaybedeceklerdi. Yine de ağacı kesmemeyi tercih ettiler. Olaydan bir yıl sonra açılan bir orman müzesi bu ağacı incelemek ve sergilemek üzere kabul etti. Uzman biyologlar ve biyolojik antropologlar konu üzerine çalışıp insan eli değmeden doğal yollardan köpeğin nasıl bu şekilde mumyalanmış olabileceğini araştırdılar. Normal şartlarda köpek öldükten sonra çürümesi ve yok olması ya da başka hayvanlar tarafından yenmesi gerekirdi. Fakat kestane ağacı içindeki bir madde nemi yok etmiş ve çürüme sürecini durdurmuş. Duran bu çürüme süreci yüzünden koku da oluşmadığı için yırtıcı hayvanlar ağacın içindeki köpekten haberdar olamamış ve köpek bugüne kadar gelebilmişti. Geriye tek bir soru kalıyordu. Köpek nasıl kendini ağacın içinde bulmuştu?
Uzmanların yaptığı tahliller sonucu varılan kanıya göre 1960 yılında, yani bulunduğu tarihten yaklaşık 20 yıl önce köpek buraya bir rakun ya da sincap kovalarken girmiş. Ağacın içinde 8,5 metre ilerledikten sonra sıkışmış. O sırada 4 yaş civarında olduğunu belirten uzmanlar köpeğin sıkıştığı bu oyukta açlıktan öldüğünü belirtiyorlar. Yıllarca mumya köpek adıyla bilinen köpeğe 2002 yılında Stucky adı verildi. Oldukça popüler ve kendi çapında bir star olan Stucky'nin anısına figürlü hediyelik eşyalar ve kartpostallar da yapıldı ve satışa sunuldu. Stucky bugün hala Georgia'da Güney Orman Dünyası Müzesi'nde ziyaretçilere sergilenmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.